Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü parfüm videomuzun konusu sizlere Burberry'nin Body isimli parfümünden bahsetmek istiyorum. Parfüme geçmeden önce kanalıma ilk defa denk gelenler için ben kimim, bu kanalda ne yapıyorum, neler bulabilirsiniz, kısaca onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. İyi şekilde koku alma duyusuna sahip birisiyim. Yani üzerinizde herhangi bir parfüm varsa muhtemelen bunu kokladığımda şıp diye hangi markaya ait olduğunu çözebilecek birisiyim. Ve sizlere bu kanalda bu parfümlerle alakalı kıyaslamalar, karşılaştırmalar yapıyorum. Atıyorum orijinal bir parfüm başka ucuz fiyatlı bir parfümü taklit de etmiş olabiliyor bazen. Bunlara da sıkça denk geliyoruz. Sizlere diyorum ki mesela ona 1000 lira vereceğinize atıyorum 250 liraya şunu alabilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Veya en olmadı benim savunduğum başka bir şey daha var. Açık parfümeri firmalarından da sizlere önerilerde bulunuyorum. Ve önerilerde bulunduğum açık parfümeri firmaları öyle kenarda köşede merdiven altı üretim yapan yerler değil. Globalde firmalaşmış, globalde mağazaların bulabileceği firmaların olmasına dikkat ediyorum. Bu genelde yurt dışında oldukça yaygın ama bizim ülkemizde biraz böyle ön yargıyla bakıyoruz bu tarz şeylere. Biraz da bunu kırmak için ve sizlere de yardımcı olabilmek için ve herkes güzel koksun diye ben de bu kanalı oluşturmaya karar verdim. Hemen parfümümüze geçelim istiyorum. Parfümümüz aslında yeni bir parfüm değil. Klasik Burberry sevenler için sevindirici bir parfüm diyebilirim. Neden? Çünkü bu parfüm çok fazla tercih edilmiyor. Türk kadını bu parfümü çok fazla kullanmıyor. Çok hani böyle popüler olan bir parfüm değil. Klasik Burberry'nin yerini alan bir parfümü derseniz bence klasik Burberry'nin asla yerini tutmaz. Klasik Burberry çünkü böyle daha çiçeksi, daha fresh tarzda kokuyor. Ama Body sanki bana böyle açık tenli bir kadının sonbahar kış aylarında kullanması gereken bir parfümmüş gibi geliyor. Ben bu parfüme baktığım zaman kokusunu kokladığımda özdeşleştirdiğim Türk ünlülerden kim var derseniz Pelin Karahan'la ben bu parfümü çok özdeş görüyorum nedense. Çünkü o da böyle açık tenli bir yapıya sahip ve çıtı pıtı bir kız. Böyle 30'larında bir kadın. 30'lu yaşlarında açık tenli kadınlara bu parfümün güzel gideceğine inanıyorum. Böyle hafif parfümlerden hoşlanıyorsunuz ama kışın da böyle çiçeksi, fresh kokular gitmez ya. Hani böyle çok uçucu kalır. O yüzden o tarz kokulardan hoşlanıp da kışın da farklı tarzda biraz daha belirgin parfüm arıyorum derseniz o zaman Burberry Body'yi tercih edebilirsiniz. Parfümümüzle alakalı düşüncelerime devam etmeden önce içeriklerine bir bakalım sizlerle beraber. Parfümümüzün açılış notalarında şeftali, freze ve pelinotun notaları bulunuyor. Yani buraya kadar aslında problem yok ama burada bir durmak istiyorum. Şeftali biliyorsunuz zaten hani aromatik, meyvemsi bir tat veriyor. Daha böyle yumuşak bir hava katıyor parfümlere. Freze aynı şekilde fresh bir çiçek havası oluşturuyor. Ama pelinotu gerçekten çok enteresan bir içerik. Çünkü pelinotunun kendisi hem tat olarak acı bir tadı var hem de parfümlere acı bir hava veriyor. Zaten Bu parfümde de acı bir hava kesinlikle alıyorsunuz. Ben bu parfümde pelin otunu başlangıcından sonuna kadar kesinlikle hissediyorum. Ve genelde parfümlerde aslında çok nadir kullanılan bir içerik diyebilirim sizlere. Pelin otunun şöyle de bir etkisi var. Yani otun kendisiyle alakalı söylemek istiyorum. Bildiği zaman yiyen kişi halüsinasyonlar falan gördürüyormuş. Hatta orta çağda işte cadılar falan kullanıyormuş vesaire. Bu tarz hani kaynaklarda bilgiler de var. Ekstra olarak hani sizlere tanıtmak istedim. Nedir bu pelin otu demiş olabilirsiniz. İlk defa duymuş olabilirsiniz. Parfümümüzün orta notalarında menekşe, gül ve sandal ağacı notaları var. Bu parfümde menekşenin de ben havasını çok fazla hissedemedim. Hissettiğim nota burada gül notasında birazcık hissediyorum. Zaten benim gibi forumlarda araştırdığım kadarıyla gülü hissedenlerin sayısı çok da az sayılmaz. Gül, acı gül tarzında koktuğunu söylüyorlar genelde. O söylediğim ottan kaynaklı. Sandal ağacında şöyle bir etkisi var parfümlerde. Birazcık daha böyle pudralı bir hava yansıtıyor. Yani buraya kadar parfüm odunsu tarzda, odunsu pudra diyebileceğim tarzda bir parfüm. Hemen bazı notalarımızı da inceleyelim. Bazı notalarımızda parfümümüzün kaşmir, misk, amber ve vanilya notaları var. Gördüğünüz gibi oldukça standart bir bitiş sağlıyor. Parfümlerde bu bazı notalara çok da takılmamak gerekiyor. Özellikle de bazı notalardan yola çıkarak parfümün kendisiyle alakalı asla fikir yürütmenizi istemem. Çünkü bazı notalarda olan bu amberimsi, vanilyamsı tarzda olan notalar aslında parfümün kalıcılığını, ömrünü uzatmak için kullanılan notalardır. Yani amber tatlı bir özdür, vanilya tatlı bir özdür ama parfümün geneli tatlı bir hava olması için başlangıcında da bunların olması gerekiyor. Bitişte olduğu için sadece ömür katmak anlamında kullanılan içerikler diyebilirim sizlere. Kaşmir'de parfüme daha böyle yumuşak bir doku veriyor. Yani ben bu parfümlerde genelde şunu alıyorum, kaşmir içerikli olan parfümlerde. Sanki böyle hani teninizde yünlü böyle kazaklı bir şeyler hani değerde böyle hissettirdiği bir şey var ya. Parfümleri sıktığınız zaman böyle vücudunuzda, teninizde öyle bir hava yansıtıyor bence kaşmir içeriği parfümlere. Bu anlamda bence kaşmirde bu tarz hani pudra, odunsu tarzda olan parfümlerde güzel bir içerik. Ve bu nedenle bence biraz da onu kış kokusu havası yapıyor. Yani parfümü kokladığınız zaman bana hani böyle yünlü şeyleri, kazakları falan çağrıştırıyor. O anlamda Burberry Body yazı sanki böyle çok gitmezmiş gibi geliyor. Burberry markası body parfümüyle beni şaşırttı mı diye soracak olursanız bence çok da şaşırtmadı. Çok hani klasik Burberry tarzı havası alıyorum ben bu parfümden. Çünkü ben hiçbir Burberry'nin parfümünde çok böyle wow, iddialı, buram buram şeker kokuyor, wow, çok seksi, çok böyle çekici bir kadın havası hiçbirinde zaten almadım. Özellikle de son çıkan My Burberry serilerinden sonra, Brit'in serilerinden sonra zaten Burberry'de böyle çok daha böyle yumuşak tonlu, pudralaşma havalara geçiş vardı. Ama bu parfümü Chloe çıkarmış olsaydı kesinlikle hani Chloe'nin ikonik parfümlerinden ve bu parfüm çok satar derdim size. Çünkü Chloe markasının artık tarzını biliyoruz. Pudralı kokularda en iyisi, en iyi olan marka diyoruz. Ama Burberry'den böyle bir şey gelince de hani şaşırıyorsunuz ama kokladığınız zaman da aldığınız aura yine hani böyle en öne çıkan bir parfüm değil. Parfüm lansmanında da tanıtımında da Victoria's Secret'ın mankenlerinden birisini kullanmış. Hatta tanıtım filminde şöyle bir şey yansıtıyor. Sadece üzerinde işte klasik Burberry trench coat'u var kadının. Üzerine işte böyle Burberry Body parfümünü sıkıyor falan. Yani böyle ten kokusu tarzında bir imaj yaratılmaya çalışmış parfümle alakalı. Bence de öyle. Hani böyle ten kokusu tarzında hafif tarzlar, hafif tonlamada gidebilecek bir parfüm. Bir de parfümümüzün şişesiyle alakalı sizlere şunu söylemek istiyorum. Genelde ben birazcık hani parfüm killer birisi olduğum için parfümleri böyle çok hani böyle araştıran da birisi olduğum için alıyorum mesela hani kenara şey oluyor. Orada böyle bir yığıntı halinde kalıyor falan parfümler. Bazıları ciddi anlamda zarar görebilir <laughs> hale geliyorlar. Yani böyle çok parfüm konusunda ciddi anlamda açgözlü birisiyimdir. Ve hani böyle çok da fazla elime alıp oynadığım için parfümlerle böyle incelemeler yaptığım için üzerlerinde ve şişelerle de oynamayı çok seven birisi olduğum için bu parfümde şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ağzı akıntı yapıyor. Kapağı kırıldı. Bu bana özgü olan bir durum zannettim. Klasik benim standart parfüm şişeleriyle yaşadığım bir problem diye düşündüm ama forumlarda, sitelerde bana çokça denk geldi. Birçok kadının başına aynısı gelmiş body ile alakalı. Diyorlar ki işte ağzı akıtma yaptı, kapağı çok çabuk kırıldı. Yani bu kadar kişi yazınca ben de o zaman şüphelendim. Dedim ki o zaman bu parfümün üretimiyle alakalı sıkıntı var. Birçok kişi çünkü aynı şeyi yaşamış. Dedim o zaman bu sefer hatalı suçlu ben değilim. Body'nin şişesine arkadaşlar güvenmeyin o anlamda. Direkt böyle çantanıza atmayın. Yani mutlaka kontrollü gidin veya hani illaki de yanınıza almanız gerekiyorsa dik bir şekilde koymaya özen gösterin. Çünkü bayağı bir talihsizlik yaşayabilirsiniz. Biliyorum çünkü benim de defalarca kez başıma gelen bir durum. Çantanın içerisindeki eşyalar zarar görüyor, yapış yapış oluyor, bir daha çıkmıyor falan vesaire. Al başına bir sürü bela. O yüzden bu tarz şeyler yaşamak istemiyorsanız body'yi mümkün olduğunca ya yanınıza almayın ya da alacaksınız böyle küçük şişelerde falan da alabilirsiniz. Parfümümüzün ömrüyle alakalı konuşmak gerekirse bence ortalama 6 saat kadar bir kalıcılığı var. Yani işte diyebilirim. Böyle hani çok aman aman güldürmez, çok da böyle ağlatmayan bir parfüm. Çünkü dediğim gibi zaten genel havası parfümün çok baskın, aman aman işte böyle burun yoran bir parfüm asla değil. Yani biraz daha böyle tarif etmek gerekirse bu parfümden kimler hoşlanır? Hani aynı kalifiyede olabilecek diğer parfümler. Mesela dediğim gibi Chloe markasının parfümlerini seviyorsanız Love, Signature, Nomade gibi parfümlerden hoşlandıysanız, mesela Narciso Rodriguez'in pembe olan For Her şişesini sevdiyseniz bu parfümü seversiniz. Daha önce My Burberry'yi denediyseniz eğer bu parfümü de aynı şekilde seversiniz.
Noa seviyorsanız seversiniz. Lacoste Pour Femme seviyorsanız eğer seversiniz. Cerruti seviyorsanız eğer bu parfümü de seversiniz. Yani bunlar hep aynı kalifiyede olan parfümler diyebilirim. Koleksiyonum için olmazsa olmaz bir parfüm müydü derseniz bence hayır. Bir daha alır mıyım derseniz zannetmem. Yani bu parfüm imza kokum yapmadığım sürece, ben çünkü daha böyle bağıran, odunsu tarzı olan kokulardan hoşlandığım için bu parfüm bana biraz daha çekinik, biraz daha silik geldi. Bu anlamda tercih edeceğim bir parfüm olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi tarzı daha böyle naif, çok böyle bağıran kokulardan hoşlanmayan kişiler için ideal olabileceğini düşündüğüm bir parfüm. Ha, bu parfümle ilgili şöyle bir şey daha var. Mesela migren gibi bir rahatsızlığınız varsa da bu parfümü kışın bence kullanabilirsiniz. Sizleri de rahatsız etmeyecektir. Benim body ile alakalı yorumlarım bunlardı arkadaşlar. Umarım parfüm yorumlarımı zevkle izliyorsunuzdur. Umarım bu kanal hoşunuza gidiyordur. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve başka arkadaşlarınıza da söyleyin ki bu kanal daha fazla kişiye erişebilsin. Daha fazla kişiye yardımcı olabileyim. Sizleri çok çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.